Ağzımın yarası tek gitmedi ha. Gittiler motorlar.
Gitti.
Gitti, araba da gitti.
Motor gitti. Araba nereye gitti? Boş mu gitti araba?
He, boşaldı gitti.
Ana, analarımız gidiyor.
Bunlar seni duyacak.
Analarımız gitti vallahi.
Alımdayım anılarımızı yıkıyor.
Alimde analarımız gidiyor. Çocukluğumuz geçen yerler. Aa, orada az sallanma duydum vallahi.
Nereden anne? Buradan.
He oradan yok kızım. İleriden tutuyorduk.
Hı.
Aa, şu köşeden tutuyorduk. Buradan aşağı böyle sallanıyorduk.
Ne yapıyordunuz?
Sallanıyorduk.
Niye?
<laughs> Salıncak gibisin.
Geri nasıl çıkıyordunuz? Ha, böyle bacağınızı atıyordunuz oraya, sallanıyordunuz.
Ali'den kırmasaydı gösterirdim sana. Şimdi sallanabilir miyim Ali?
Sallan.
<laughs> Hayır, kırar o çadırdan kopardı.
Beni tut, beni yaparım.
Ha.
Burada ayaklarınızı atıyordunuz, ellerinizi böyle koyuyordunuz.
Gö- göstereyim mi kızım bak.
Öyle mi?
Böyle aşağı iniyorduk.
Hı.
Buradan tuttuk ya.
Evet, tabii.
Kendimizi bırakıyorduk buradan. Sallanıyorduk böyle.
<laughs> İşte ben de onu diyorum işte.
Bu burada mıh var ama ancak onlara çekme bir yere av tavana at.
Mıh, mıhlara basma tamam mı?
Tavana at tavana.
Ya odun olur lan.
Bunları aşağı bıraksan Hadi.
Ali ta aşağı yıkılıyor. He. Dur anam bu toz toprak oldu aşağı nereye atıyor? Ay.
Vallahi.
Sağlam yapmışlar ha.
Lan ne sağlam yapmışlar arkadaş.
Sağlam yapmış. Ama tahta da sağlammış. Yılların tahtası.
yetmiş yıl, yetmiş.
yetmiş sene olmuştur.
Ha abim camdan dışarı at. Sen onu oraya tam tavana at.
Daya oraya. At aşağı gitsin odun diye götürük belki.
Aşağı at, ayağımızı ayağımızı batar. Orada malzeme inecek.
Oradan sığmaz ki. Buradan sığmaz.
Sar sar dik. At eline, at dışarı kızım.
Sen ne yapıyorsun ana? Ha. At kızım av camdan. Av camdan at. At dışarı. Ala baltayı aldı yıkmaya.
At.
Sağlam ki var ya. Ben çürümüştü diyordum. Ne tahtasıymış acaba onlar?
Hiç çürüme mürüme yok. Sadece üstündeki tahtalar çürümüş.
Hiç çürüme yok. Tabii ta.
Hiç çürüme yok valla.
Buranın adı Suluk'tu.
Suluk.
Suluk.
He.
Yani çeşme eskiden köylerde evlere su bağlanmadan önceki vaziyetini e, kovalarla gelirlerdi, bunun üstüne koyarlardı.
Çır. Aynen.
Kazanı oraya dolduruyorduk.
Kızım.
Evet, kazanlar burada dolu olurdu. Kazanlara doldururlardı.
Şu şey toz yapıyor da duvarı yaksa ne yapar ya?
Eskinin evi. Şu baca.
Kaç bilmem.
Şurası musluk. Şura banyo yıkama şeyi. Banyo yapma yeri. Eskilerin,
He?
yılların şeyi.
He, evi yıkıyor anne.
Çocukluğumuz burada geçti. Musluk. Burada bulaşık yıkardın. Burada tereklik olurdu. Baca. Buna biz baca dedik. Burada ekmek, soba. Böyle. Eski.
Ha ne ya?
Makattan tahta. Tahtadan makat pardon.
Çalar kaçma be.
Eskinin koltukları. Şimdi koltuk.
Ne diyorsun işte? Ne yap diyorsun ya?
Eskinin koltukları. Bizim koltuklarımız bunlar kızım işte bak. Biz bunlarla büyüdük. Çekyat koltuk nerede?
Şimdi yok.
Niye çekiyor kız bunlar pisliğini?
Olsun pislik olsun ne olacakmış?
Hem yıktırıyor, pislik yaptırıyor, çekiyor.
Taşınıyor sonuçta ana. Taşınanın pisliği olur.
Malzeme. Mık yuvası.
Taşınıyorsa yıkılacak sonuçta bu ev.
Yıkılacak, biliyor. Yıkılacak.
Hem bu hezenleri kim bilir nereden getirdiler.
Hazırlanır. Kim bilir kimin elim emeği var belki de buralarda.
He, bu evde kimlerin yemeği yok ki.
Rahmetlilerin emeği çoğumuştur. Ya. Onlar yapmaya çalıştı, biz yıkmaya çalışıyoruz işte.
Ama emekler gidiyor emekler.
Oralar elleme.
Hele buraya yeter değil mi?
Oraya yeter de o çivileri koparman lazım çünkü koltukları murtukları yırtar. Ha. Koltuklara takılırsa var ya. Ha o çivileri çıkarman lazım. Ha. Dolabı mulabı çizer.
Al şu halıyı at.
Ah, onlara vur depelerine.
Ben koltukları yırttım uzundan.
Ne dolaplara bezülürüm.
Birinin ayağına batar.
Ben de <laughs> baş edecek sandım. Buzdolapları falan inecek ya aşağı onlar. Kafandaki tependeki şeye de vur bir tane. Bak tepende gözüne batacak. Ha? Tamam.
İçi toprak, ağaç.
Ali içi toprak ağaç aynı.
Ha.
Ağacına toprağa nasıl sıvamışlar?
Eskiden samanla salmışlardı. Bu ev saman doludu.
Samanla sıvamışlar da aynen.
He, beton nerede?
Üstü şöyle. Buraya cam koymuşlar.
Hadi at şunları benimle kızım, at kızım camdan dışarı.
Hadi.
Anne sen
Aşağı koyacak şey dizecek üstünde.
Tamam hepimiz kırıp da.
Oturup da yerde dizemiyor ki ya.
Yürüyecek halimiz yok.
Ali mıhlarını şey yap.
Hepsini.
Evde de şey yapmasın.
Tamam bu kadar.
Zeynep sonradan mı geliyor aklına?
Ey Hakan başlıyor.
Dayanamıyor tabii.
Bitti.
Ya.
Ha. Açıldı.
Tamam iyi.
Ay yeter. Oraya yeter yeter.
Yok yok. Oraya
Yeter Ali bu kadar yeter.
Oraya yeter ha.
oraya elleme. Al çevir yapma. Çevirecek Ali oradaki ya.
Kaç lan. Al.
Hadi çekil.
Bak canım ha dövüşeceğim atayım. Eline çarpar.
Şunları televizyon iyi. Şunu da fotoğraf çekmişler. Ben de
Ekmeği boşuna mı yiyorsunuz ha? Kaldı.
He,
Aa şu çabukunu taktım çabuk.
Anne benim telefonumu da var. Benim telefonumu da var.
Allah ya.
Telefonumu ver.
O
Bana ne ekmeği?
Götürecekler.
Ben miyim?
Çalışma.
Yok yok. Ha geliyor geliyor.
Ana Ali sarmadık ya bunu.
Tamam sen evde saracağız abi.
Evde, evde sarın da şey, kapağı açma.
Ama sığmayacak.
Tamam mı?
Böyle sarın.
Tamam.
Geçsene.
Ayağına bak, o tarafa bak, şuraya bak.
De buradan nasıl?
Tamam.
Sığar sığar.
Biz kaldıramayız ki bunu.
Buradan sığar. Birisi öte geçer.
Bunu biri öte geçer arkadaşım.
Ha dur öyle öyle öyle.
Dur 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 dur.
Elim elim diye.
Ortadan tutacağım.
Sığ.
Tamam tuttu.
Sığdı sığdı.
Bırak.
Ha.
Dur. Bırak yere bir.
Jelatin nerede hemen?
Bırak şimdi ha.
Ha o da orada yerde.
Öte de.
Şu kola bak.
Öte de öte.
Bunların kola.
Ali, biz, Ali. Biz dışarı çıkacağız ikimiz.
Ha. Niye?
Biriniz dışarı çıkacak.
İyi de buradan kim verecek?
İkimiz siz.
Yok yok ben değil.
Buradan kim verecek?
Buradan biz Benim dışarı gelecek.
Buradan siz alttan, alttan vereceksiniz.
Biz yardım eden
Biz vermek.
Ha.
siz de şey yapacaksınız.
Ali, bunun altına şuraya bir şey koysak mı?
Bunu buraya, bunu buraya değdirmeyeceğiz bak.
Değil mi? Ha öyle dursun ha.
Şuraya bir şey koyak mı şuraya?
Asıl battaniye olabilir aslında biliyor musun?
Şuralara bir, bir şey koyak koyak.
Bir tane koyalım.
O aşağıdaki attığı yolu.
Tam dönüyorum ben Neco.
Ben sen dön dön.
Bu kablo ne yapıyor lan?
He?
Dön lan. Sen karşıya geç. Babam.